Evet Ceviz Dede sendeyiz.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burada yeni stilimiz dede aşımızı deniyoruz. Burada bu anaçta deneme yapacağız sadece. Şimdi kalemimizi mümkün olduğu kadar incelttik. Bunlarda dediğimiz gibi anacın kabuğu biraz kalın olması gerekiyor. Çok ince kabuklu ağaçlarda olmaz. Kalemimizi açılır hani iskarpin aşı gibi. Yanaştırma aşı gibi. Şurada üstünü ölü tabakaya alıyoruz. Burada denemem. Şunu deneyeceğim. Buna hiç stres sarmayacağım arkadaşlar. Acaba stres sarmadan ne olacak? Şöyle. Gördüğünüz gibi kalemimi açtım. Şu tarafa geç. Bu tarafa. Burada şöyle açılı bir bıçak çekiyorum. 45 derecelik veya 55 derecelik şöyle bir açılı bıçak çekiyorum. Biraz uzun çekiyorum yine. Herhangi bir şekilde ağlama yaparsa. Şurada kalemimi koyuyorum. Kalınlık nedir? Şurada görüyorum yerimi. Şuradan yine açılı bıçak çekiyorum aynı oradan. Aşağı doğru. Bu sefer kalemin uzunluğu kadar falan çekiyorum. Yani şöyle baktığımız zaman evet. Burada derdim kalemi sıkıştırdığı için stres sarmadan deneyeceğim. Bakarsınız olur. Buradaki anaç öyle deneme amaçlı yapılan bir şey. Aşı olacak. Bunu çakıyorum kalemimi. Bakın gördüğünüz gibi kalem artık araya sıkışarak gidiyor. Buna streç mitreç bir şey sarmayacağım. Tamam, bitti. Sadece torbalayacağım. Tabi bu bizim açımızdan başka bir şeylere daha faydası olacak. Şöyle söyleyeyim. <clears throat> Eğer bu aşımızda başarı olursa hani yazın Haziran Temmuz gibi streçler alıyoruz, işte efendim mantarlaşma oluyor. Bunda streçler de yok. O zaman torbamızı rahatlıkla kış sonuna kadar durabilir. Hiçbir şey olmaz. Çünkü altta streç olmayacak. Bunda tek gereken şey sünnet bölgemizde uzunluk aynı ama kalemi biraz inceltiyoruz ki kabuğu dışarı patlatmasın diye. Şu aradan çekebilirsin, daha iyi çekersin. Bunu ben şimdi paylaşmayacağım. İnşallah sonucu gördükten sonra paylaşacağım. O zaman da iyiyse kötüyse yine paylaşacağım. Ya da paylaşırız. Hep beraber sonucunu görürüz. Olursa bu aşının adı da dede aşı olsun arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi kalemi mümkün olduğu kadar incelttim. Burada ölü sırttaki tabakayı alıyorum. Niye alıyoruz bunu? Artık bu kabuk altı. Ne Oğuzlar aşı, ne ıskarpila aşı, ne yanaştırma aşı hiçbirine benzemiyor. Hepsine benziyor, hiçbirine benzemiyor. <laughs> Şöyle gördüğünüz gibi kabuğu aldım. Burada dediğim gibi böyle bir açılı bıçak çekiyorum. 45 derecede değil de işte 55-60 derece civarında belli bir açıda. Şurada kalemi böyle ölçülüyoruz bundan. Koyuyorum yerine. Şuradan nereye gelmiş oraya. Dışarıdan onu açı çekiyorum ona. Şu şekilde. Artık burada kalemin uzunluğu kadar. Birini uzun birini kısa çekiyorum. Şöyle. Heh. Neden uzun çekiyoruz arkadaşlar? Çünkü şey olacak. Herhangi bir ağlama yaparsa ağacımız oradan akıntıyı atabilsin. Çünkü bu arada bayağı sıkışarak giden. Bir de bu aşı arkadaşlar çok, hani Mayıs aylarında ağaç çok kabuktan ayrılıyor. O zaman çok aşırı sıkışırsa şuradan kambiyumdan kabuğu patlatır diye düşünüyorum. Burada yine aynı şu hareketi veriyoruz buradan içeri kambiyum yapsın diye. Eğer olursa arkadaşlar burada şimdi göreceksiniz. Şurada çaktığımız zaman kalemimizi bakınız çakıyoruz. Kalemimiz aynen sıkışarak gidiyor. Sanki arada böyle bir çivi çakmış gibi kalemimiz tam sıkışıyor. Gördüğünüz gibi kalemimiz tamamen sıkıştı. Buna ben streç sarmayacağım şimdi. Şurada üstte hafifçe bunu alıyorum. Evet. Bunu sadece poşetleyeceğim. Poşet bu mu?
Evet.
Direkt poşetliyorum. Hiçbir şey yapmadan gördüğünüz gibi. Ama size yapın demiyorum bak, deneme diyorum. Bir Ar-Ge çalışması bu. Şu şekilde. Yapalım bitelim. Ondan sonra deneyelim hep beraber. İnşallah bir aşı çeşidi kazanmış oluruz. Bundaki maksat şu. Strecin arada kalıp bizi mantarlaşmadan kurtarmış olması. İkincisi, yaz sonunda streci hemen açmak zorunda kalmayız. Üçüncüsü, ama eldivenle ben bu ipi saramadım. Heyecan yaptım arkadaşlar. Şöyle.
Üçüncüsü de streç masrafından da kurtulmuş olacağız arkadaşlar. Ne yapıyorduk? Şurada hemen şöyle bağlıyorduk. Bağlama stilimiz. Eldivenle biraz zor oluyor ama çekiyorum ipi. Bakın boşta ama bunu gerdirdiğim anda şunu da çektim mi ipim sıkışmış oluyor. Şurada şu hareketi yapıp şurada şöyle ipi ters halka yaparak öbür halkanın içinden şunu geçirdim mi öbür ipi. Tabi eldivenlerle bu iş zor oluyor ama eldivensiz de ellerimiz mahvoluyor. Bu düğüm olmuş oldu. Aşımız bitti. Kalemlerimi tutkallıyorum. Arkası streç yok. Hiçbir şey yok. Sadece kalemleri çaktık. Evet. Toprağımızı döküyoruz. İşi bitiriyoruz. Niye toprak yok ortada? Maalesef kum döküyoruz. Kum da değil, çakıl galiba. <laughs> Arkayı sıkıştırırsak inanın kum da biraz sünnet bölgemize baskı yapar. Biraz da o destek verir. Bu aşı streçsiz, sadece kalemleri çakmış olduk. Ama şimdi bu kadar çok bakıyorum izlenmiş ama hiçbir yorumlarda fikir veren arkadaşlar ender kişiler yapıyor. Ben de hayret ediyorum. Bazı arkadaşlarımız var. Öyle aşılar yapıyorlar ki artık tepki izlemesi diyelim, ne diyelim. <laughs> 2 milyon kişi izliyor. Biz de maalesef ben şunu isterim. Bu konuda tartışalım. Evet arkadaşlar. Bu konu tartışmaya değer. Ne yaptık? 55-60 derecelik bir açıyla kabuğu aldık. Kabuk kalın kabuk olacak. Sünnet bölgemizi ince yaptık.
Kılavuzla açtık. Kalemimizi çaktık. Hiç stres sarmadık. Yine aynı bıçaklarımızı uzun çektik. Alttan ağlasın diye. Torbamızı, toprağımızı doldurduk. Burada su kanallarımızı deldik. Evet, bu bir arka çalışması. Olursa belki bir hatıra olur. Buna da dede aşı diyelim. Ne iskarpila aşı,
Ne kabuk altı.
ne kabuk altı, ne oğuzlar, ne yanaştırma. Baktığın zaman hepsine benziyor. Bir hiçbirine benzemiyor. Hoşça kalın, cevizde kalın arkadaşlar.